Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kına, siyah kına, normal kına, kardığımız harcımızı nasıl saçımıza uygulanır onu anlatmak istiyorum. Kınamızı yakmadan öncesinde soğan kabuğu, soğan suyu, soğan kabuğunu öncelikle kaynatıyoruz. Rengi çıkıyor. Çay içerisine ilave ediyoruz. Kaynadıktan sonra kenara süzüyoruz ve soğutuyoruz. Daha sonra kınayı içerisine Hindistan cevizi yağı, sarımsak rendesi ilave ediyoruz. Yumurta sarısını da ilave ettikten sonra leylak yağımız vardı. Leylak yağını da ilave ettik. Kınamızı da koyuyoruz. Kıvam aldıkça istediğimiz şekilde, hatta kuru kahve de gayet güzel oluyor. İçerisine ilave ediyoruz. Daha sonra saçımıza sürüp isterseniz bu şekilde ellerimize de sürüyoruz. Bayağı uzun bir süre 10-12 saat kadar beklettikten sonra iyice yıkamaya geçiyoruz. Kınamız topuk dikenlerine de iyi geliyor. Topuklarımıza da sürebiliriz. Uyguladığımız bu harcımızı umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.
Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.